Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkese kanalıma ve videoma hoş geldi sevgili dostlar. Bugün günlerden gene hafta sonu, yani yarış günü. Arkadaşlar dün itibariyle kuşlarımızı aşağı yukarı 245 kilometre Fransa yarışına verdik arkadaşlar. İsmini bile telaffuz edemiyorum çünkü etapları değiştirdikleri için yarış sonunda tam ismini yazabilirim arkadaşlar. Bugün sabahtan arkadaşlar hava burada iyiydi ama Fransa'da kötüydü. O yüzden arkadaşlar bayağı beklemedeydik. Ben de hafta içindeki videolarımda söylemiştim ki yarış pazara iptal olabilir diye. Çünkü pazar günü güzel bir hava veriyor arkadaşlar. Bugün ise burada 18 derece hava var arkadaşlar. Rüzgar çok hafif gene kuzey ama çok hafif arkadaşlar. Öyle devam ediyor. Bakınız hafif esiyor. Yani kuşların yine kafadan rüzgar var arkadaşlar. Tabii yukarıda daha çok esiyor. Ve arkadaşlar haber geldi. Saat 11.30 itibariyle, yani bayağı geç kalındı. Normalde bu yarışlar 8'de falan salınıyor arkadaşlar. Ama beklediler beklediler. 11.30'da kuşlarımız salındı. Bakınız aşağı yukarı 2.30 olsa 3 saat yapar arkadaşlar. Ne yapıyor? 2 saat 45 dakikadır kuşlarımız şu anda havada, Fransa'dan bu tarafa doğru geliyorlar inşallah arkadaşlar. Bugün 22 kuş verdim arkadaşlar. 2 tane kaybım var. O gene 2 tane genç kayboldu arkadaşlar. 2 tanesi de evde, onlar geç geldiği için. 22 tane kuş verdim arkadaşlar. Şöyle kümesimize bir girelim. Bakınız Belçikalı'nın dişi burada. Kümes bomboş. Gene sulukların içinde elektrolit var arkadaşlar. Yavrularımız burada. Bu arada yavrularımın uzak salımlarına başladım. Belki bu videodan önce gelebilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Bazen video sıralamaları değişebiliyor. Bakınız benim buradan sabitlediğim yer. Şimdi saatimize bir gidelim. Telefonumu sabitlediğim yer arkadaşlar. Bakınız. Direkt atlamış arkadaşlar. Saat diyor. Basıyorum. İki anteni gösterdi arkadaşlar. Saat 2'yi 16 geçiyor arkadaşlar. Yani aşağı yukarı 2 saat 45 dakikadır kuşlarımız kanat sallıyor. Dediğim gibi rüzgar yardım etmeyecek. Kendi güçleriyle gelecekler arkadaşlar. İnşallah güzel bir yarış olur. Güzel bir mesafe. 245 kilometre. Bakalım arkadaşlar. Gene telefonumuzu oraya sabitleriz. İnşallah çekmeye çalışırız arkadaşlar. Görüşmek ümidiyle.
Arkadaşlar demin söylemeyi unuttum. Eğer 80 ile uçarlarsa arkadaşlar o da ne haber? 240 kilometre 3 kere 8 24 arkadaşlar. Ne yapar? 3 saatte uçarlar ama 80 bilmiyorum alabilirler mi? Çünkü dediğim gibi yukarıda rüzgar kafadan esiyor. Bilmiyorum arkadaşlar, bekleyip göreceğiz. Eğer saat 2.30'la çeyrek kala arası kuş gelirse bence arkadaşlar, bu benim fikrim. Havadaki durumu bilmiyorum. Aşağı yukarı hesaplamalarıma göre iyi gibi ama diğer taraftan adamlar ne yapacak bilmiyorum arkadaşlar. Bu genel bir yarış yani tümden bütün kuşlar salınıyor arkadaşlar. O yüzden sadece bizim bölgemizin değil yani mesela Eskişehir'in değil, Ankara, İzmir hepsi salınıyor arkadaşlar. Bakalım durumlarımız neyi gösterecek? İnşallah kazasız belasız atlatırız. Hava bir kapatıyor bir açıyor. Duruma göre sizi bilgilendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım gelişlerini çekmek nasip olur. Görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Kameramı buraya sabitledim arkadaşlar. Saat şu anda 2.30. Kuşlar 3 saattir havada. Dediğim gibi 80 olsa 80 gelseler arkadaşlar 80 ile saatte 80 ile gelseler 240 kilometre yapar. Bu 245 falan işte. Bakalım arkadaşlar. Durum ne gösterecek? Arkadaşlar bir tane geldi. Gel. Direkt kümesin üstüne. Hadi oğlum. Gel. Gel. Oo gel. Arkadaşlar ilk kuşum geldi. Umarım çekmiştir. Direkt kümesin üstüne geldi arkadaşlar. Bakalım saat kaç? 38 geçiyor arkadaşlar. Bakınız. Çok yukarıdan geldi. Kamerayı açana kadar çağıramadım arkadaşlar. Kaç geldi? 82 veya 84'tü, tam göremedim. Evet 82 erkek arkadaşlar. Bir tane geldi. Gel. Gel, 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 gel. Hadi oğlum. Arkadaşlar yukarıda gerçekten rüzgar var gene. Ama fark etmez. Herkese aynı, bakalım. 245 kilometre arkadaşlar. Video fazla uzun olmasın şöyle. Arkadaşlar bir tane daha geliyor. Gel gel gel. Gel.
Yapma oğlum, gel. Gel, gel. Gel. Gel, gel oğlum, gel. Bir tane daha geldi arkadaşlar, gel. Ah, dişi erkek geldilerse yandık. Gel. Come on, come on, come on, come on. Evet, genç erkeğim gelmiş. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Lan oğlum o tarafa. Gel. Come on. Evet arkadaşlar, 3 oldu gördüğünüz gibi. Haydi oğlum. Güzel taraftan geliyorlar arkadaşlar ama dediğim gibi bakınız kuşlara. Sevgili dostlar. Bakınız hepsi suya gidiyor hemen. Arkadaşlar. Neyse durduralım gene. Arkadaşlar bakınız 3 tane gruptan ayrılan gelen var. Geldi. Gel. Öteki nerede? Gel. Bir tane daha geldi arkadaşlar. Gel, gel, gel. Yan komşu gene başladı. Come. Öttü mü bu ya? Arkadaşlar. 4. Gel. 84 dişi. Öteki yabancı mı acaba? Bakayım. Gel, gel. Come on, come on, come on. Come on. Gel, gel, gel. Come on. Come. Come on. Geç o tarafa lan. Bir tane daha geliyor arkadaşlar ya. Gel. Geçsene oğlum ya. Öteki daha geçmedi arkadaşlar ha. Gel. Gel, gel, gel. Come on. Come on, come on. Gel, gel, gel. Gel. Niye oraya gidersin oğlum ya? Gel. Gel. 84 geldi bu sefer de. Bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Geç. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Yürü, yürü. Öttü mü bu arkadaşlar? Bu arada 6 oldu. Ama yüzüme yağmur taneleri de damlamaya başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz işte. Bakınız rüzgar da başladı gene. Bakalım sevgili dostlar. Güzel taraftan geliyorlar. Vallahi yağmur başladı arkadaşlar. Çiseliyor. Bakınız diğer tarafa giden diğer bölgelerin kuşlarına bakın arkadaşlar. Hep üzerinden geçiyor.
Neyse devam edelim arkadaşlar birazdan. Kuş mu geliyor beyler ama benim değil herhalde. Bakınız bu arada. Aa, geldi. Gel gel. Bence 64 arkadaşlar. Bakınız hava bozdu iyice arkadaşlar. Bakınız nereye geldi. Bak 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 bak. 64 arkadaşlar. Bir tane daha mı geliyor? Geç. Gel gel oğlum. Gel gel oğlum. Gel gel gel. Gel. Evet öttü. Arkadaşlar ilk kuş 38'de geldi. Ondan sonra 43 43 diye gidiyor arkadaşlar. Bilmiyorum bakalım ne olur. Ama şöyle bir bakın isterseniz havaya. Gerçekten bozdu. Temin yağmur yağıyordu arkadaşlar. Sabah beri açık hava. Gene bozdu. Fark etmez. Tek bana değil herkese aynı arkadaşlar. Şu anda kaç oldu? 7 mi oldu? 8 mi oldu bilmiyorum. Bakayım. 7 olmuş arkadaşlar. 3'te birini getirdik bakalım. Oradan gelenler var ama çok alçak geliyorlar arkadaşlar ya. Kuşlar. Hatırlıyorsanız bu yarış, geçen sene bu yarışta 66 numaram, yani bu yarışın adı değişik ama aynı mesafeden vurulup gelmişti arkadaşlar. Çünkü Fransa'da avcılar o dağ başında sıkıyorlar hayvanlara. Bakalım sevgili dostlar. İnşallah devamı gelir. Görüşmek ümidiyle. Bakınız bazıları bu taraftan tersten geliyor bu tarafa. Başka yerlere gidiyorlar arkadaşlar bakın. Çok kuş var gene havada. Görüşelim birazdan. Arkadaşlar geç kaldım. Vallahi 77 geldi herhalde. Bakınız. Gel. Abi bir tane daha geliyor. Herhalde 66 arkadaşlar. Öttü mü bu ya? Evet 77 gelmiş. Gel. Ağzımda mıydı? 66 arkadaşlar. Bu vurulup gelen kuş. Bakınız. Geçen sene bu yarıştan. Gel. Gel. Evet sevgili dostlar. Kaç oldu bakalım. 9 ama bayağı mesafe var aralarında arkadaşlar. Bakınız bir sürü kuş uçuyor daha. Başka yerlere gidiyorlar arkadaşlar. Rüzgara karşı. Bakınız bakınız arkadaşlar. Ne kadar yavaş gidiyorlar farkında mısınız? Bak öbür şeylere, kasabalara doğru gidiyorlar arkadaşlar. Bakın.
Neyse arkadaşlar. Devam, durmak yok. Arkadaşlar şunu görmeniz lazım. Bakınız. Öbür gruplara giden kuşlara bakın beyler. Vallahi çok ağır gidiyorlar. Bitik şekilde gidiyorlar. Bakınız dostlar. Bunlar yarıştan giden kuşlar. Bakın. Rüzgarı kafadan yiyince arkadaşlar bakınız böyle gidiyorlar. Ya. Doğru taraftan geliyorlar ama bakınız öbür şeylere, kasabaya doğru gidiyorlar. Sevgili dostlar. Bu arada gelen kuşum 10 oldu arkadaşlar. Beklemeye devam. Arkadaşlar bir tane daha geliyor. 88 dişi. Gruptan koptu geldi. Bakın arkadaşlar gruba bakın daha. Gel gel. Come. Nereye gitti? Ha geliyor. Bakınız öbür grup dönüyordu arkadaşlar ya. Ulan bu da yorulmamış bakınız arkadaşlar hala uçuyor. Gruplara bakın sevgili dostlar. Ne kadar ağır gidiyorlar. Gel. Allah Allah 88'e bak ya. Ah maşallah o kadar mesafeden geldi. Arkadaşlar. Gel. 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 Gel oğlum. Hayret bir şey arkadaşlar ya. Gel. Nereye gitti arkadaşlar ya? He? Allah Allah. Gel. Come on. Come on. Ata nerede arkadaşlar? Hala uçuyor ya. Bir saniye. Come. Gel, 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 gel. Gel. Arkadaşlar kuş inmedi daha, hayret ya. Hele şükür bir tane taklacı attım valla. Dişi. Şuna bakın arkadaşlar. Hiç. 88. Oo, kaçırdık. Arkadaşlar kaçırdık, gel. Aferin sana, gel. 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 Gel oğlum. Gel. Arkadaşlar grupları görebiliyorsunuz değil mi? Her tarafa dağılıyor kuşlar. Taklacı attım bir tane havaya, inmedi. Evet arkadaşlar 11 oldu. Bakalım. Arkadaşlar bulutların arasından koptu geldi. Direkt kümesin üstüne. 31 numara. Gel. Öttü mü? Öttü arkadaşlar herhalde. Evet 31 numara dişi arkadaşlar bakınız. Gel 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 kızım. Gel.
Gel. Gel. Come on, come on. Evet arkadaşlar, bu 13. falan oluyor herhalde. Bakayım, bir tane daha geliyor sandım ama garga. Hava bir açıyor bir kapatıyor. Rüzgara bakın şimdi arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Yukarıda daha yüksek, fazla rüzgar. Ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi devam. Arkadaşlar. Maşallah. Bakınız bu daha girmedi. Bu biraz ezilmiş. Rüzgara karşı uçmak kolay değil sevgili. Aa, bir tane daha, iki tane daha. Gel. Tam kapatıyordum. Arkadaşlar bakınız. Gel. Oo, üç tane daha arkadaşlar. Aha. Sevgili dostlar. Kaybolan yavrum gelmiş. Vallahi kaybolan yavrum geldi. Gel. Gel. Şuna bakın kaç tane kuş geldi arkadaşlar. Gel. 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 Come on. Come on. Ha, Belçikalı gelmiş arkadaşlar. Geç. Ya. Belçikalı gelmiş. Geç. Hayret bir şey arkadaşlar. Canlı canlı şahit oluyorsunuz ya. Kaybolan yavrum geldi arkadaşlar. O video önce gelebilir size. Evet arkadaşlar. Şuna bir pauzaya koyayım. Bakınız kaybolan yavrum geldi. Arkadaşlar hala gelenler var. O kaybolup gelen yavrum var ya arkadaşlar. Kuş içeri girmedi. Ne kadar dovan kovaladıysa arkadaşlar. Bakınız uçuyor da. Gel. Bak. O da kalktı. Görüyor musunuz sevgili dostlar? Gel. Gel. Come on. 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 Hayret bir şey arkadaşlar ya. Gel. O Doğan kovalamıştı arkadaşlar. O video gelecek size. Orada kaybolmuştu kuş. Bakınız. Neyse ben bunu indirmeye çalışayım arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şarjım bitmeden arkadaşlar hemen şurayı çekeyim. 19 tane kuşum geldi. 3 tane daha var arkadaşlar. Bakınız kaybolup gelen yavruyu görüyor musunuz arkadaşlar? Doğan saldırdıydı bunlara. O video gelecek dedim size. O geldi. Arkadaşlar inmiyor aşağıya. Bak ne zaman oldu? İnmiyor. Bayağı ürkmüş. Ama şöyle önce bir kümesimize gidelim arkadaşlar. Gene bugün uzun video oldu. Şöyle. Bakınız. Belçikalı günübirlik geldi arkadaşlar. Demek ki neymiş? Yaptığımız işlem işe yaradı bayağı. Şöyle. Bakınız. Aşağı yukarı bir 45 dakika sonra yemlerini veriyorum. Sonra ayıracağım arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Bugün de böyle bir video oldu. Ağır ama güzel. Ben seviyorum bu etapları. Dediğim gibi derece yapsın yapmasın. Bu etaplar kuşun gerçek yüzünü gösteriyor arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar durumlar ne gösterir?
Ne diyordum ben? Benim bildiklerim bu kadar arkadaşlar. Herkesin bildiği kendi kadar ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçma. Aha, yaralı mı yoksa? Vallahi arkadaşlar. Evet ya. Arkadaşlar bakınız. Vallahi yeni görüyorum ya. 80 numarayı vurmuş Doğan. Gördünüz mü dostlar? Neler oluyor yollarda? Moralim bozuldu şimdi ama yapacak bir şey yok. Yaralı. Gerçi pek o kadar hasarı yok ama. Neyse bir bakayım onun şeysi. Arkadaşlar yarası saçma yarası mı Doğan yarası mı? Doğan arkadaşlar ya. Bakınız. 80 numara dişi. Evet arkadaşlar görüyorsunuz her türlü şey geliyor başımıza. Ne diyeyim? Benim bildiklerim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve Ergünay Sarı sözüyle de bu videoma son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.